Okuyorsunuz be. Ne okuduğunuzdan bir de haberiniz olsa. Ya. Onun için Ayetel Kürsi'nin şifresi nerededir? Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Ne yapacaksın? Çok büyük sıkıntıya düştün, büyük bir felakettesin. Hemen Ayetel Kürsi okurken ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ'ya geldin mi 7 kere tekrar edersin. 7 kere. Ve lâ ye'ûduhu'den aşağı ve huvel aliyyul azîm. 7 kere tekrar edersin. Bela açılmadı, 70'e kadar okursun. Ayetel Kürsi her okurken ve lâ ye'ûduhu'ya gelirsen 7 kere tekrar eder. Muhammed Hakkı Hazretleri Hazinetül Esrar sahibi ne diyor? Bir yolculukta bir fırtınaya yakalandık, bir kasırga, bir kar tipi, başladık Ayetel Kürsi, etrafımız açıldı, varacağımız yere kadar öyle selametle gittik, üstümüze bir kar bile düşmüyor. Girdik diyor gideceğimiz yere, millet de şaşırıyor, yoldan geldiniz. Nereden? Şuradan. Üzeriniz bile ıslanmamış, nasıl işte? Rüyada değil ya. Ayetel Kürsi bereketine. İman meselesi, itikat meselesi. Gökleri yerleri korumak zor gelmeyen, beni koruması zor gelir mi? Şifresi nerededir? Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Çok büyük sıkıntıya düştün, 7 kere tekrar edersin. Bu kadar Ayetel Kürsi okuyorsunuz be. Ne okuduğunuzdan bir de haberiniz olsa. Ya. Onun için Ayetel Kürsi'nin şifresi nerededir? Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Ne yapacaksın? Çok büyük sıkıntıya düştün, büyük bir felakettesin. Hemen Ayetel Kürsi okurken ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ'ya geldin mi 7 kere tekrar edersin. 7 kere. Ve lâ ye'ûduhu'den aşağı ve huvel aliyyul azîm. 7 kere tekrar edersin. Bela açılmadı, 70'e kadar okursun. Ayetel Kürsi her okurken ve lâ ye'ûduhu'ya gelirsen 7 kere tekrar eder. Muhammed Hakkı Hazretleri Hazinetül Esrar sahibi ne diyor? Bir yolculukta bir fırtınaya yakalandık, bir kasırga, bir kar tipi, başladık Ayetel Kürsi, etrafımız açıldı, varacağımız yere kadar öyle selametle gittik, üstümüze bir kar bile düşmüyor. Girdik diyor gideceğimiz yere, millet de şaşırıyor, yoldan geldiniz. Nereden? Şuradan. Üzeriniz bile ıslanmamış, nasıl işte? Rüyada değil ya. Ayetel Kürsi bereketine. İman meselesi, itikat meselesi. Gökleri yerleri korumak zor gelmeyen, beni koruması zor gelir mi? Şifresi nerededir? Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Çok büyük sıkıntıya düştün, 7 kere tekrar edersin. Bu kadar Ayetel Kürsi okuyorsunuz be. Ne okudu?